Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün harika bir lezzetle Ankara tavası yemeğiyle karşınızdayım. O kadar kolay ki yapılışı ve lezzeti muhteşem. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi bir adet kuru soğanımızı yemeklik olarak güzelce doğruyoruz. Soğanlarımızdan sonra kapya biberimiz bir adet, bir adet de yeşil köy biberimiz var. Onları da minik minik doğruyoruz. Biberlerimiz hazır olduktan sonra 2 diş sarımsağımızın hemen üzerine biraz vurup bunları da ufaltıyoruz. Şimdi kabuklarını soyduğum 2 adet sulu sulu güzel hem sulu hem etli domatesim var. Onları da hemen ufaltıyoruz, küp küp doğruyoruz. Şimdi 5 adet tavuk bagetim var. Baget de çok lezzetli oluyor. Şimdi ama ne yapıyorum? Bu bölümlerin yenmediği için ve estetik de durmadığı için buralarını kesip atıyorum.
Bu şekilde daha güzel ve lezzetli olduğuna inanıyorum. Arzu edenler benim gibi kesebilir, arzu edenler de bırakabilirler. Ben bir kuşhane tenceremi hemen ocağıma aldım. İçine böyle bir 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Kestiğim tavukları derileri altta kalacak şekilde tencereme şu an diziyorum ve biraz mühürleyeceğim tavuklarımı. Adı üzerine Ankara tava. Tam da böyle tavada yapılacak, tava tencerede yapılacak güzel bir yemek. Evet, tavuklarımızı ters düz ettik. Bir 3-5 dakika daha altı yine aynı şekilde kızaracak. Şimdi mühürlenen tavuklarımızı hemen alıyoruz. Şimdi tavukları içinden aldık. Bu deri parçalarını falan sakın çıkarmayın arkadaşlar. Müthiş bir lezzet katacak. Sos oluşturacak. Tavuğun bütün lezzeti yağda kaldı. Atmayın. Hemen doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Çok fazla karamelize etmeyeceğimiz için biber ve sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz. Hepsini birlikte kavuracağız. Şöyle bir tutam tuz atıyorum. Güzelce kavuruyoruz. Tavuğumuzun yağ bıraktığı o müthiş koku ve lezzetle birlikte sebzelerimiz tatlanacak ve güzelce kavrulmuş olacak. Sebzelerimiz güzelce kavruldu. Hemen bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçamla da şöyle güzelce bir kavuracağım. Salçamın da kokusunu çıkarttım. Güzelce kavurdum. Hemen 2 su bardağı, klasik su bardağı 200 mililitrelik arpa şehriyemi ilave ediyorum.
Güzelce arpa şehriyelerimi de bir 3-4 dakika kavuracağım. Hemen bir yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Tereyağım erirken şehriyelerimi kavurmaya devam edeceğim. Tereyağının bu lezzetine ihtiyacımız var. Çok fazla yağ koymadık zaten biliyorsunuz. Tavuğun yağı ve 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyduk sadece. Tereyağını sonradan ilave etmemin sebebi tereyağı çok yanıcıdır, kolay yanar. Tavuğumuz ilk kızarırken tavuğun yağıyla birlikte yanmasın diye. İlk başta koysaydık tereyağımız bayağı bir yanacak ve duman yapacaktı. Üstelik tereyağını sonradan ilave ettiğimizde daha kremamsı bir tat ve lezzet katıyor. Çok güzel oluyor. Of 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 of, Allah'ım nasıl kokular, nasıl bir lezzet. Şimdiden yemek için sabırsızlanıyorum. Bu kokular iştahımı açtı. Tavuk, soğan ve tereyağı inanılmaz bir koku oluşturdu. Bir 5 dakika şehriyemi kavurdum. Şimdi bu doğramış olduğumuz domatesleri ilave ediyoruz. Domatesleri sulu olduğu için kavurduktan sonra ilave edin lütfen. Kavurma esnasında arpa şehriyelerini sulandırmasın. Hemen şöyle bir iki döndüreceğim. Sonra suyumu ilave edeceğim. Evet, şimdi hemen kaynamış suyumu koyuyorum. Ve suyumuzun mutlaka kaynar olması, soğuk olmaması gerekli. Çünkü iyice kavurduk pilavımızı. Şöyle hemen azıcık suyunu çektirivereceğim şehriyelerime. İyice karıştırıyorum. Her yeri birbirine karışsın, biraz kaynasın, suyunu çeksin. Tavuklarımı koyacağım. Fırınımı bu arada 190 dereceye açtım. Isındı fanlı olarak. Ama şimdi geldi sıra baharatlamaya. Ben baharat olarak çekme karabiber ve tuz koyuyorum sadece. Çünkü zaten sarımsağın, soğanın ve biberin tadı çok yeterli. Hemen biraz daha tuz ilavesi yapacağım. Az önce bir tutam katmıştım. Şimdi bir daha katıyorum.
Bir kahve kaşığı toz şeker koyuyorum. Ben pilavlarıma mutlaka toz şeker koyarım. Sıra geldi şimdi. Güzelce karıştırdık. Fokur fokur kaynıyor. Çok azıcık hemen arpa şehriyeler bu suyu emdi. Ama suyu tam çektirmeyeceğiz. Fırına girecek çünkü. Hemen altını kısıyorum. Tavuklarımı yerleştiriyorum. Fırının sıcak olması da önemli arkadaşlar. Evet, Ankara tavamız 190 derece fırında yarım saat çok güzel pişti. Bir 20 dakikada demlendirdim üzerine bir kağıt havlu koyarak ve yemeğimiz hazır. Hemen servis edelim şimdi. Evet, hemen yemeğimizi servis edelim. Gayet güzel tane tane pilavımız pişti. Ama pişirdikten sonra bir 10-15 dakika en az, ki ben 20 dakika kadar dinlendirdim. Dinlendirmenizde fayda var. Şehriyeler o zaman tam anlamıyla kendine geliyor. Çok lezzetli bir yemek. Ankaralı olduğum için söylemiyorum. Gerçekten dünyaya yayılması gereken, pek çok ülkede sevilecek nefis bir tat. Daha önce hiç yapmamış olanları mutlaka yapmalarını öneriyorum. Yapılışı da gördüğünüz gibi çok kolaydı. Hiç zor değil. Bu lezzet için bence değer. Misafirlerinize, ailenize, sevdiklerinize böyle bir lezzet tattırmanızı arzu ederim şahsen. Böyle de hemen tavuklarımızı yerleştiriyoruz. Evet, bugün de bir yemeğimizin, tarifimizin sonuna geldik. Gerçekten çok lezzetli, yapılışı kolay, şıpşak, hızlı ve besleyici olduğunu düşündüğüm güzel bir tarifti. Eğer şimdiye kadar Ankara tavayı hiç denemediyseniz mutlaka şiddetle öneriyorum size. Ankara tava sadece tavuk bagetle değil, tavuk pirzolasıyla, kuzu pirzolasıyla, antrikotla, kuşbaşıyla, her türlü etle yapılabilir. Ama en kolay ulaşılabilir ve en lezzetlisi tavuk baget olduğu için ben bugün bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Umarım siz de beğenerek izlemişsinizdir bu dakikaya kadar sıkılmadan ve evinizde denersiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim çanını açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zili çok önemli. Paylaştığımız her video paylaşılır paylaşılmaz size bildirilir ve hiçbir şekilde tariflerimizi kaçırmazsınız. Bizden haber almış olursunuz. Bana destek olmaya devam etmek istiyorsanız eğer, tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda videolarımı paylaşır. Ufak da olsa, emoji de olsa yorumlar yaparsanız gerçekten size minnet duyarım. Çok çok teşekkür ederim. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz ve beni yalnız bırakmadığınız destekleriniz için. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.